Ne diyorsunuz? E, süre dolduruyorsunuz da ben geldim. Ya duymuyor musunuz? Kendi kendime mi konuşuyorum burada arkadaşlar? Yayın galiba ben yayına girdikten bir süre sonra şey geliyor. E, yayın size geliyor yani. Ben yayına giriyorum. Chat ya geriden geliyor ya ben geriden geliyorum, olsun. Bak motoru böyle park ettim işte arkadaşlar. Bak şu adamın park ettiği gibi dur. GoPro alalım da döndüğümüzde patlamayalım. Bak şu arkadaş gibi park ettik biz de. Aman aman aman. Bakın klasik Türkiye'de vardır ya, Sabiha Gökçen'in yakınında daha ucuz park. Burası daha ucuz park havalimanından. Havalimanına neredeyse yürüyerek on dakika. Ama şu sarı otobüs var ya, bak görüyorsun sarı otobüs. Adam shuttle yapıyor ücretsiz. Arabanı buraya park ediyorsan bu atıyorum doldukça gidiyor, doldukça gidiyor, doldukça gidiyor. Ee, yani daha ucuz arabanı park etmek istersen arabanı buraya park ediyorsun. Bak yani böyle konmuş bir motorun kime ne zararı olabilir ya? Güzelmiş, ne bu arada? M T yedi mi bu? Güzel motormuş bu arada. Ne bu anlamadım ama. Bir M T, dur. Hoş geldiniz. Benim arkama girsenize direkt. Bak Durukanlar da geldi. Evet ben bir yandan yine hoppa abi ezeceğim mi acaba ya? Niye beni? Aa, buraya girecek pardon dur geliyorum geliyorum. Arkadaşlar Twitch'ten yayın devam ediyor bir yandan. Tabii ki bir yandan da YouTube'umuza videoyu da çekiyoruz. Ee, belki YouTube'da henüz yok ama Twitch'te sizin bildiğiniz Twitch'in parlayan yıldızı Damla. Ne haber?
Senden ne haber?
Hoş geldin.
Aa, uyanamadım.
Görüşemiyoruz ne zamandır. Belli uyanamadın. Kardeşim ne yapıyorsun? Alsana sen seversin bunu. Ne yapıyorsun?
Ben severim evet. Ne yapıyorsunuz? Chat merhaba.
Ben Damla C V C V
C V, bir ara C V hazır.
Chat bendesin ha.
Ya C V'si Twitch'te bahsettim ben. YouTube'da bahsettim, yanına video koyuyoruz. Arkadaşlar e, bu hanımefendinin Twitch'ini ben şu an koyacağım buraya. Mutlaka takip edin. Kendisi çok uyumak dışında e, çok başarılı bir e, Twitch yayıncısı. Şimdi haber geldi mi arkadaşımıza, neymiş mi? Konuştunuz mu hiç?
Yok vallahi daha bakıyorum bir daha.
Mesaj gelmedi yani değil mi?
Aynen.
Uçağı ne kadar oldu yani?
Aşk olsun, beni tanımıyor musunuz ya?
Tam on bir buçukta inmiş olması lazım.
Kalbim kırılır.
On bir.
Bakalım.
Bakalım bence gelecek birazdan. O zaman biz arkadaşlar kontrol ediyoruz.
Ay uçak kalkıyor.
Yavaş yavaş da havalimanına Ama mesaj yok yani.
Aynen. on bir inmiş.
Bu arada bence çok normal.
Size sesi geliyor mu bunun?
Şu an saat on iki, yarım saat olmuş bile. Yani yarım saatte uçaktan inecek, e, valizlerini almaya gidecek, kontrol, daha doğrusu uçaktan inecek, kontrole geçecek, kontrolden valizlerini almaya geçecek de bizi arayacak. En az bir yarım saat kırk dakikamız var.
Selamlar.
Kahve içelim mi buradan bekleyelim? Bence burası güzel esiyor.
Hadi bir kahve.
Kahve mi? Bak buradan kahve çünkü daha uyu uyanamadı.
Evet evet.
İyi hadi o zaman kahveye
Aynen.
Var mı kahve bahçesi?
gidelim. Kapatıyorum bunu.
Bir şey söyleyeceğim. İstersen ben kapatayım yayını, sen aç. Senden devam edelim. İstiyor musun yayın açmak?
Ya ben hiçbir şey yanıma almadım. O işte langır lungur çıktım evden. Ne bir tripodum, hiçbir şeyim, hiçbir şeyim yok.
E, bende hepsi var. E, bende var.
Girebilirim ama fark etmez.
Tamam gir. Ne yapalım? Bence öyle yapalım. Bence, bence öyle yapalım arkadaşlar. Toplanın. Şimdi ee, Damla, biz burada yayın açmak istiyor musun bu arada? Yeni uyandın. Şey yapma kendine.
Bir şey olmaz ya.
Bence bir e, biraz daha biz burada muhabbet edelim.
Alışık onlar. Hep yeni uyanır.
Bence arabayı buraya koyabiliriz abi. İstersen benim arabaya gidelim. Bir saat koyabiliyoruz buraya. Ama işte bir saati geçer miyiz acaba oradan girmemiz çıkmamız falan?
İşte onu ben de bilmiyorum.
Sıkıntı olmuş. Sen zayıflamışsın bu arada.
Valla.
Yapıyor musun spor? Zayıflamış mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
yüz gram vermiş olabilirim. Ya da siyahtan siyah etkisi de olabilir.
yüz gram. E sen ne oldu? Hani beraber spora başlıyordun bizde? Hani geliyordun?
Baş, başlayacağız.
Ne zaman?
Çok yakın. Çok yakın.
Biraz ego kokan bir başlık atabilir miyim?
Bakayım mı ne o?
Ay, evet.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar birazdan ee, Damla'nın yayınına hep beraber baskın yapacağız. Ee, sadece yayın değiştireceğiz. Hatta bizim ekip de e, zaten Damla'ya hostlar buradan. Benim kanaldan da Damla'nın ekranını görmeye devam edebiliriz. Ee, oraya gittiğimiz zaman da Damla'yı eleştireceğiz. Diyeceğiz ki bu nasıl bir ego ya? Bu nasıl bir başlıktır ya? Açtım yayın.
Açtım açtım.
Dur dur. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Daha bildirimi gelmedi ama.
Senin neden e, farklı ekranın benden?
Ben Streamlabs'tan yayın yapıyorum.
Ben de oradan yayın yapıyorum ama seninkisi daha, ama bir dakika, seninki çünkü telefonun daha büyük.
Ha.
Hmm, oradan. Evet tamam. Birazdan birazdan biz toplu halde baskın yapacağız sana.
Ay takıldım.
İyisin değil mi? Heh. Ee, evet arkadaşlar bizim yayına buradayız. Damla U. Aynen, bilmeyenler zaten şey hep beraber geçeceğiz yani yazmasanız bile. Hatta şey baskın yapınca mı şey ne puanı oluyordu o ya? Puanın ismi neydi? Ne, ne puanıydı? Sadakat puanı. Sadakat puanları da artacağı için arkadaşlar toplu halde oraya geçeceğiz. Ee, bugünün videosu da büyük bir ihtimalle bir hafta içinde YouTube'da olur. Ee, YouTube'dan zaten hani oradan da o videoyu da izlersiniz. Şimdi raid oluyor mu Furkan? Damla açtı mı yayın? Online mı şu an? Online mısın?
Evet evet.
Yalnız bakar mısın ya? Şu outfit'e baksana ya. Hatun gerçekten çok güzel. Bakayım. Beyefendi de çok güzel. Bayağı güzelsiniz ya. Ama şey be, benim ben çok abi ben çok şeyim ya. Çok terlik terliyim yani. Burada, bu,
Sen tam bir L A'lisin şu an ya.
değil mi?
Wow wow Los Angeles.
Ama şey işte ee, ne derler ona? Sahile gideceğim. Sahile gideceğim için yani, gideceğim.
Ha, mantıklı.
Bakayım. Ee, abi sen de devam etseydin yayına e, devam edeceğim. Fark etmez. Sadece buradan değil buradan göreceksiniz arkadaşlar.
Söz veriyorum.
Değişen tek şey bu olacak yani. Ben buradan buraya geçeceğim. Yayını yine ee, beraber yapacağız. Şimdi ekip hazır mıyız? yüz yirmi kişim var, yüz otuz kişim var. Bir baskın. Ee, Furkan ne yapıyorsun şimdi? Gönderiyor musun ee, Damla'yı hepimize? Damla'nın telefonundan mı devam ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Hazır mıyız? Geçiyor muyuz? Hadi Furkan gönder. Gönder abi ekibi. Gönder abi ekibi oraya. Oradan e, muhabbetimizi, sohbetimizi yapalım. Abi ben seni görmek için geldim. Oğlum ben de oradayım. Değişen bir şey yok.
Ben çekmeye devam edeceğim, sen merak etme.
Devam mı? Geldik mi? Baskın yaptık mı? Benim haberim yok şu an.
Bilmiyorum ki. Düşer şimdi.
Bas, var, aynen böyle canlı canlı göreyim bakayım. Baskın yapınca nasıl bildirim geliyor? Bunu görmedim daha önce.
Ya bilmiyorum tam olarak.
Geldik. Aa bak Furkan'ın orada ismini görüyorum. Geldik diyor. Ee, şu an tamam bildirim geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Zaten oradayız şu an. Hadi buradan kapatıyorum. Kapat.